Mehtap Eren. Tiyatro eserimin ismi Kadıncıklar, yazarı Tuncer Cücenoğlu. Canlandıracağım karakter ise Hayriye. Hastalığın geçeli günler, günler oldu. Bu da kaçır müşteriler boyuna. Bir inceye kaldım. Biz eskiden böyle mi yapardık? Şu dükkanı açana dek başımıza gelmeyen kalmadı. Ah ah. Çiçeğim burnumdaydı bu mesleğe başladığımda. Nerede iş, orada ben. Bir gün iki kişi diye çağırdılar. Bir gittim ama 15 kişi olmuşlar. O, gene de olmaz demedim tabii. Yedik, içtik. Oynattılar sonra. Sarhoştu tabii hepsi. Sonra işlerinden biri demesin mi? Ben bu kadının burnunu keseceğim diye. Aman, yapman etmen demeye kalmadı. Çıkardı bir bıçak, vardı üstüme. Şişede durduğu gibi durmuyor ki beni. Ayağınızın altını öpeyim. Ne olur yapman etmem dedim de zor kurtardım bunu. Emme başka bir gün bacak gitti. Aha bacak. Siz bu dükkanı ne güçlüklerle açtık bilir misiniz? Ah ah. Şimdi sizin için zor olan ne? Odanız hazır. Doktorunuz, polisiniz, bekçiniz hazır. Bir de naz niyaz. Yettiniz vallahi. Merhaba, Mehtap Eren. Eserin ismi Kadıncıklar, yazarı Tuncer Cücenoğlu. Canlandıracağım karakterin ismi ise Hayriye. Hastalığın geçeli günler oldu. Bu da müşterileri kaçırır boyuna. Bir inceye kaldım. Biz eskiden böyle mi yapardık? Ah ah. Şu dükkanı açana dek gelmeyen kalmadı başımıza. Çiçeğim burnumdaydı bu mesleğe başladığımda. Nerede iş orada ben. Bir gün hiç unutmam. İki kişi diye çağırdılar. Bir de baktım ki 10-15 kişi olmuşlar. Oo. Neyse bir şey demedim tabii.
Yedik, içtik. Oynattılar sonra. Sarhoştu hepsi. İşlerinden biri tutturdu. Oynattılar sonra. Tutturdu. Ben bu karının burnunu keseceğim diye. Ama yapman etmen demeye kalmadı. Herif çıkardı bir bıçak. Vardı üstüme. Yapman etmen demeye kalmadı. Az kalsın burnumu koparacaktı. Yalvardım ettim de zor kurtardım burnumu. Ama başka bir gün, başka bir yerde bacak gitti. Aha bu bacak. Siz bu dükkanı ne güçlüklerle açtık bilir misiniz? Ah ah. Şimdi size bakıyorum da. Odanız hazır. Doktorunuz hazır. Bekçiniz hazır. Bir de naz niyaz. Yettiniz vallahi.